Keşke bu anı koruyabilsem. Böyle herkesten, her şeyden uzakta.
Ya belki bu insanların hepsini kendi haline bırakıp bizim gitmemiz gerekiyordur. O çocuğu bu deliliğin içinde mi büyütmek istiyoruz? Ha?
Olsak, yaşasak, gerçekten yaşayabilsek. Kaya, hayır. Keşke bize değmeseler. Hayır yani olmaz.
Ben varım.
Mutlu olsak.
Ayrıca her zaman istediğin gibi yepyeni biri olabilirsin.
Böyle herkesten, her şeyden uzakta olsak, yaşasak. Artık ne istediğimi bilmiyorum. Keşke bu anı koruyabilsem.
Satırı mektubun kalmadım.